Adıyaman'ın Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne Elazığlı İbrahim Altıntaş atandı.
Malatya İl Emniyet Müdürlüğü Yardımcılığı görevinden Adıyaman'ın Kahta İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne atanan ikinci sınıf Emniyet Müdürü Elazığlı İbrahim Altıntaş, yurt dışı başta olmak üzere Ankara, Nevşehir ve Malatya'da çeşitli görevlerde çalıştı. Elazığ Harput doğumlu olan Müdür İbrahim Altıntaş, ilk ve orta öğrenimini Elazığ'da tamamladıktan sonra liseyi Ankara'da Polis Koleji ve Polis Akademisi'nde okudu. Emniyet Genel Müdürlüğü'nde beş yıl çalıştıktan sonra iki bin iki bin dokuz yılları arasında Malatya'da çeşitli görevlerde yer aldı. Birleşmiş Milletler tarafından Filistin ve Somali gibi ülkelerde gözlemci olarak çalıştı. Görevini en iyi şekilde yerine getirmenin gayretinde olacağını belirten Kahta'nın yeni ilçe emniyet müdürü İbrahim Altıntaş, ilçede asayişin, huzurun ve güvenliğin tesisi için halkımızla beraber görevini en iyi şekilde yapmanın çabası içerisinde olacağını söyledi. İki çocuk babası Elazığlı Müdür Altıntaş, İngilizce ve Arapça biliyor.